Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 17-23 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Sevgili koçları neler bekliyor bunları paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet sevgili koçlar, yükselen koçlar, ay burcu koç olan arkadaşlar. Bu hafta sizin için çok önemli bir hafta. Çünkü Güneş burcunuza geçiş yapıyor ve astrolojik olarak yeni bir döngüye giriyorsunuz. Hayatınızın kontrolü eline alma zamanı. Kendinizi daha enerjik, özgüvenli ve cesur hissedebilirsiniz. Ancak bu yüksek enerjiyle hareket ederken bazı noktalara da dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi aşk, sağlık ve kariyer konularında sizi neler bekliyor detaylıca bakalım. Aşk ve ilişkiler konusunda bu hafta oldukça hareketli, bekar koçlar, çekiciliğiniz artıyor. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Cesaretiniz yüksek ancak bu hız bazen karşınızdakini korkutabilir. İlk adım atmak isteyebilirsiniz. Aceleci olmamakta fayda var. İlişkisi olan sevgili koçlar için partnerlerle olan aslında ilişkiler daha tutkulu, aynı zamanda gerilimli olabilir. İletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Çünkü Merkür burcunuzda ve sizi biraz fevri yapabilir. Eğer bir süredir sorunlar varsa bu hafta bazı şeyleri netleştirebilirsiniz. Sabırsız davranmamaya ve fevri konuşmamaya dikkat edin sevgili koçlar. Partnerinize baskı yapmaktan kaçının. Olayları doğal akışına bırakın. Yeni bir ilişkiye başlıyorsanız karşı tarafın temposuna uyum sağlamaya çalışın. İletişimde açık olun ama sabırlı davranın. Karşınızdaki kişinin duygularını da anlamaya çalışın. Kariyer ve para açısından baktığımızda bu hafta bir dönüm noktası olabilir. İş ve kariyer fırsatlarında Güneş burcunuzu desteklediği için kariyerinizde planlarınızda parlama durumu başlıyor. Yeni projeler, yeni iş teklifleri veya işinizde yükselme şansınız var. Girişimciyseniz eğer işinizle ilgili cesur bir adım da atabilirsiniz. Maddi konularda da gelirinizde artış olabilir. Harcamaları dikkatli yapmanız gerekiyor. İşle ilgili bir yatırım yapmayı düşünüyorsanız acele karar almayın. Ani çıkan harcamalara karşı da bir B planınız mutlaka olsun. Bu hafta neye dikkat etmeniz gerekiyor sevgili koçlar? Fevri kararlar alıp iş yerinde bazı iddialı konuşmalardan kaçınmanız gerekiyor. Ekip çalışması yaparken sabırsız olmamaya dikkat edin. Plan yapmadan finansal kararlar almaktan kaçının. Uzun vadeli düşünün, heyecanla değil mantıkla karar verin. Kariyerinizde büyük adımlar atmadan önce de detayları mutlaka kontrol edin. Sağlık açısından baktığımızda bu hafta çok yüksek enerjiniz var ama bu enerji sizi biraz yorabilir. Güneş burcunuza geçtiğinde Hareket etmek, spor yapmak, bedensel enerjinizi kullanmak size iyi gelecektir. Ancak dikkatsizlik sonucu sakarlık ve küçük kazalar yaşanabilir. Zihinsel olarak baktığımızda Merkür etkisiyle zihniniz çok hızlı çalışabilir. Bu yüzden meditasyon ve dinlenmeye vakit ayırmanız gerekiyor. Stresi yönetmek için ani tepkiler vermemeniz önemli. Uyku düzensizliği yaşayabilirsiniz. Daha fazla dinlenmeye önem vermeniz gerekiyor. Stres kaynaklı baş ağrıları da olabilir. Rahatlamak için doğada vakit geçirmenizi tavsiye ederim. Aşırı tempolu olmaktan kaçının. Bedeninizi çok yormamaya dikkat edin sevgili koçlar. Sağlığınızı ön planda tutun. Düzenli uyku, spor ve dengeli beslenme bu hafta sizin için önemli olacak. Güneş burcunuza geçtiği için yepyeni bir dönem başlıyor sevgili koçlar. Bu enerjiyi doğru kullanın. Aşk hayatınızda daha sakin ve sabırlı olun. İlişkileri fazla zorlamayın. Kariyerinizde önemli fırsatlar doğabilir. Cesur olun ama mantıklı hareket edin. Fiziksel enerjinizi doğru kullanın. Aşırı yorulmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bu haftaya şöyle bir motivasyon cümlesi ekleyecek olursak sevgili koçlar. Cesaretle ilerliyorum ama sabırla hareket ediyorum. Bu hafta sizin için çok büyük fırsatlar barındırıyor. Aklınızı ve cesaretinizi dengeleyerek hareket ederseniz her alanda başarılı olabilirsiniz sevgili koçlar. Şimdiden sizlere harika bir hafta diliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu anlatmış olduklarımız tabii ki genel etkiler. Sizin haritanız neyi öngörüyor? Bireysel danışmanlık alıp kendi haritanızı öğrenmiş olabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.